Transfer Merkez T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Hafta içi yayınındayız. Hafta içi yayınında e, günün ilk karşılaşması, Salı gününün e, şampiyonluğu ilgilendiren karşılaşmalarını konuşacağız. Giresunspor kendi evinde bir sıfır geriye düştü karşılaşmada Keçiörengücü'nü iki bir mağlup ederken e, Adana Demir'de Altınordu deplasmanında Padibba'nın ayağından bulduğu golle bir sıfır maçı kazandı. E, bu sonuçların ardından Giresunspor puanını altmış üçe yükseltirken Adana Demirspor'da elli sekiz puana yükseltmiş oldu ve şu an için bir maç fazlasıyla ikinci sıraya yerleşti. Samsunspor'un önüne yerleşti. Giresunspor maçıyla başlayacağız. İbrahim Aydın ve Utku Yastıkçı ile beraberiz. İbrahim Aydın, Utku Yastıkçı hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İbrahim Aydın'ın da doğum gününü kutlayalım. Nice mutlu senelere.
Teşekkür ederim Abdullah.
Nice yıllar abi.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet, e, Giresunspor bugün e, sahada istekli bir oyun görüntüsü vardı. bir sıfırda geriye düştüler karşılaşmada ama bırakmadılar. Pozisyonlar da buldular. iki birde maçı kazandılar. E, çok daha geçtiğimiz haftalara oranla çok daha istekli bir Giresunspor vardı. Şampiyonluğa kenetlenmiş bir e, Giresunspor vardı. E, Utku, senle başlayalım. E, nasıl değerlendiriyorsun maçı? Ben e, şimdi geçenlerde hatırlıyorsun senle bir puan e, sıralaması yapmıştık. Hatırlıyorsun değil mi? Puanlar vermiştik. E, Giresunspor şu ana kadar beni yanıltmadı. Puan olarak yanıltmadı. Tabii maçları bile, bilemediklerim oldu ama puan olarak ben bu haftaya geldiğimizde altmış üç puanda olacağını söylemiştim ve şu an için altmış üç puana yükseldiler. Giresunspor bundan sonraki karşılaşmalarda ben altmış dokuz puanın yeterli olacağını düşünüyorum. E, alacağı iki galibiyeti daha e, Giresunspor'u şampiyon yapacaktır. E, sen neler söylersin? Hem kısaca oyunu hem de kalan maçları konuşursak.
Tamam. E, maçla başlayayım o zaman. E, Giresunspor gerçekten çok etkili bir oyun sergiledi bugün. E, özellikle hücumda e, çok alışkın olmadığımız bir e, Giresunspor vardı. E, sezonun en iyi üç oyunundan biri diye nitelendirebilirim belki de. E, maça başlarken de e, açıkçası Diarra'nın gevşekliğinden kaynaklı diyebileceğim bir gol e, geldi Keçiörengücü e, adına. Barış Alper orada e, Diarra'nın bir anlık dalgınlığından faydalanarak e, pozisyon yarattı. E, dönen topta gol oldu. E, gole çabuk yanıt vermesi Giresunspor adına e, bir ışık yaktı. E, gol gecikseydi e, Keçiörengücü de iyi savunma yapan bir takım. E, ilerleyen dakikalarda zorluk yaşayabilirdi Giresunspor. Ama golden sonra da pozisyonlar yakaladı. Balde'nin, Eren Tozlu'nun değerlendiremediği e, fırsatlar oldu Giresunspor adına. Keçiörengücü bu dakikalarda açıkçası sahada pek bir varlık gösteremedi. Ne hücumda ne savunmada Giresunspor'u çok zorlayamadılar.
İkinci yarıda da e, açıkçası Giresunspor ilk yarıdaki oyununu e, üzerine katarak devam etti. Yine ikinci yarıda Diarra'nın değerlendiremediği bir pozisyon var. Nalepa'nın e, şutları var. E, e, gol de geldi.
on bir tane isabetli şut var Keçiören, e, Keçiören Gücü karşısında.
Evet, çok çok yüksek bir sayı.
Bence e, yani ligin en az gol yiyen iki e, takımından birisiydi.
Evet, çok yüksek bir sayı.
E, Keçiörengücü ve e, Giresunspor. E, Giresunspor yani Keçiörengücü'ne karşı on bir şut bulmak gerçekten çok iyi.
Evet.
E, son haftalarda da e, Altınordu karşılaşmasında hatırlıyorsun yani üç gol yiyen bir Keçiörengücü vardı.
Yani o, evet, e, yani Giresunspor adına Serginho'nun e, çok etkili bir performansı vardı. Çok net fırsatlar yarattı e, Balde'ye. E, yani açıkçası Giresunspor takım olarak bugün iyiydi hücum hattında. E, neredeyse herkes pozisyona girdi, herkes pozisyon yarattı. E, şutlar, e, pozisyonlar e, istediğini de son dakikalara doğru e, Eren Tozlu'nun kafasıyla gelen golle aldı. Traore oyuna girip e, asist yaptı. Samsun maçında
Golde sanki savunmanın biraz yani bayağı bir hatası vardı ikinci golde.
ya evet hani kornerde e, bomboş o kafayı vurdurmamak gerekli. E, savunması bu kadar iyi diye övdüğümüz Keçiörengücü adına e, eksi bir nokta tabii ki. E, Traore Samsun maçında da oyuna girip e, skora katkı yapmıştı. Bugün de yaptı. E, ilk yarıdaki Tuzla maçının da e, asist yapmıştı. E, Traore hani sezon boyunca çok etkili bir performans sergilemese de kritik noktalarda bence e, iyi bir katkı yaptı Giresunspor'a. E, yani kili, kilidi açtı, öyle söyleyebiliriz. E, güzel bir asist oldu. E, Giresunspor'u kutlamak gerekli. Gerçekten e, yani iyiydi ve e, bu saatten sonra da artık e, buradan e, yani Süper Lig'i kaçıracaklarını ben çok zannetmiyorum. Ee, yarın Samsun Samsunspor yenerse işte üçüncüyle e, beş puan, yenilirse altı puan bir fark. E, çok ciddi bir fark dört hafta kala. E, son iki haftaki rakipleri de e, bence kolay. E, Giresunspor, Tuzlaspor ve Akhisarspor karşısında galibiyetler alır diye düşünüyorum. E, yani Giresunspor yüzde doksan dokuz diyeyim e, bu işi bitirdi bugünkü galibiyetle. Gelecek hafta e, Adana Demirspor maçı var. E, çok kritik. E, hani yenilse bile e, hala daha çok büyük bir avantaja sahip. E, öyle bir lüks de giriyor e, son dört haftaya. Kutlamak gerekli. E, böyle değerlendiriyorum Giresunspor'u. Çok az da Keçiörengücü'ne değineyim. E, yani bugün gerçekten kötü bir performans vardı. E, Bir devre arasında değişiklik oldu. Dialiba girdi. Onun dışında ikinci yarıda bakıyoruz, e, Giresunspor pozisyonlara giriyor. Keçiörengücü hem savunamıyor hem hücum edemiyor. Ama bu noktada İlker Hoca e, yani bir değişiklik düşünmedi. Hatta e, ikinci golü attıktan sonra Giresunspor bir sekiz on dakika sonra e, değişiklikler geldi.
Tam sekiz dakika sonra.
E, e, evet, yani İlker Hoca'yı bu noktada sezon boyu açıkçası biraz eleştirdik. Değişiklikler yapmıyor, geç kalıyor gibi. Ama tahmin ediyorum şu da var, yedek kulübesine çok güvenemiyor hoca. Özellikle Keçiörengücü'nün yabancı futbolcularında ki verim epey düşük. Yani olsalar da bir şey değişmez, olmasalar da değişmez gibi duruyor. Yani yerli transferlerinde ne kadar başarılılarsa, işte Barış Alper gibi, Ogün Bayrak gibi, işte alt ligden getirip Fatih Seliman gibi oyuncuları oynatabiliyorlar ama yabancı konusunda biraz sıkıntı yaşadılar. Yabancıları da zaten iyi olsaydı muhtemelen şu an daha üst sıralarda kendilerine yer bulacaklardı. Şu an bir şekilde kendilerini playoff'un içine atmaya çalışıyorlar.
Tabii burada e, Eze'yi bir kenara koymak lazım.
Ben
Eze e, devre arası geldikten sonra dört gol katkısı verdi.
yani evet, hani ona ya o da çok yeterli değil de hani yine diğer yabancılara oranla e, iyi diyebiliriz. E, yani öyle değer, değerlendirilebilir. E, yine de Keçiörengücü bana kalırsa e, playoff'ta olmayı hak eden bir takım. E, hem Giresunspor hem de Keçiörengücü'ne başarılar diliyorum.
Peki e, İbrahim abi, e, Serginho e, gerçekten e, Giresunspor için çok önemli bir oyuncuydu. E, ki onun olmadığı dönemlerde Giresunspor oyun anlamında hani e, çok etkilendi. Kötüydü. Bunu da söyleyebiliriz Serginho'nun yokluğunda. Çünkü kısıtlı bir kadrosu var e, Giresunspor'un. Ama bugün Serginho'nun mesela goldeki tek pası, e, Nalepa'nın e, çok daha rahat oynaması. Mesela Nalepa'yı da rahatlatıyor Serginho'nun sahada oluşu. İşte Nalepa bugün mesela kanatlara çok güzel servis yaptı. E, sanırım Eren Tozlu'nun e, ya da Eren Tozlu'nun üzerinden atlayıp Balde'nin Balde'nin evet.
Balde'nin kaçırdı.
kaçırdığı bir pozisyonda e, Nalepa'nın sol kanada çıkardığı top mesela çok güzel bir toptu. E, Serginho'nun yine tek toptaki başarısı, e, atağı şekillendirmesi e, Giresunspor'u e, artık rahatlatmış gibi duruyor. Ki bu galibiyette e, onlar için bence e, son haftalara gelirken çok önemliydi. E, rakiplerinin artık psikolojik olarak e, biraz daha çökmesine sebep oldu diyebilir miyiz? Sen neler söylersin?
Tabii takımlar artık son virajdalar. Ee, burayı kazasız geçirmek isteyeceklerdir. Burada da en avantajlı takım şu an için Giresunspor gözüküyor. Çünkü puan olarak daha üstte olan takım Giresunspor. Ee, ve e, bugünkü oynanan işte Adana Demirspor e, maçına nazaran, Altınordu Adana Demirspor maçına nazaran da Keçiörengücü Giresunspor maçı daha zor bir maçtı Adana Demirspor maçına göre. Ve şunu söylemiştim ben e, geçenki programda. E, Altay'ın kazanamaması üstteki takımların biraz stresini azalttı diyebilirim demiştim. Ki bu stresin azalmasını e, Keçi, e, Giresunspor'un üzerinde e, hani o baskıyı kaldırdığını gördük. Neden dolayı? Sezonun genelinde oynanmış oy, oyun olan oyuna nazaran biraz daha atak organizasyonları daha iyi olan, e, biraz daha topa hükmetme açısından e, farklı bir Giresunspor izledik bugün. E, yani ben biraz kafaların e, stresin azaldığına ve de şampiyonluğa kitlediğine, kitlendiğini görüyorum ben açıkçası bunu. Yani Giresunspor artık e, önündeki dört maça bakacak. Ya bugünkü maçla alakalı biraz daha ayrıntılı konuşacak olursak, e, dediğim gibi e, Malepa'nın oldukça üst düzey performansı vardı. Hani sezon genelinde zaten iyiydi ama bazı maçlarda kayboluyordu. Bu maçta özellikle ekstra bir performansı vardı. Serginho'nun ve e, Balde'nin oyunda olduğu her maç Giresunspor kazanmanın en ciddi adayıdır. Bunu e, sezonun genelinde gördük. E, tabii e, kanatlardan Caner Hüseyin Bağ'ın oyuna katılması, Eren Tozlu'nun e, zaman zaman oyunun içine dahil olması ki bugün de zaten golünü attı. Ve sonradan giren Zodima ve e, Traore'nin de hücumsal anlamda Giresunspor'a katkı veriyor olması Giresunspor'un daha farklı hücumsal yönlerini bize göstermiş oldu bugün. E, tabii sezonun genelinde e, kadro darlığından dolayı, işte bazen sakatlıklardan dolayı bu tip organizasyonda biraz kısıtlı görmüştük Giresunspor adına. Ama e, bugün o e, durumu biraz daha aşmış olarak gördüm ben. Yani sonraki maçlarda e, tabii Adana Demirspor maçını bir final olarak görürsek o maça biraz daha e, kaybetmemek.
Adana Demirspor karşılaşmasında e, yenilmediği takdirde e, ben bu işin biteceğini düşünüyorum. Yenilgi almadığı takdirde.
Yani yüzde doksan, yüzde doksan beş e, biteceğini ben de düşünüyorum ki şöyle söylemiştim geçenki programda da, eğer Giresunspor son iki maça e, üçüncüyle arasında üç puan farkla girerse zaten yüzde doksan dokuz e, hatta yüzde yüz diyebilirim, kesin olarak üst lige çıkacaktır. İkinci veya birinci hiç fark etmez yani.
Ki e, Giresunspor'un öyle bir kadro yapısı var ki e, çok büyük bir olağanüstü e, eksikler olmadığı müddetçe ve e, sakatlıklar olmadığı müddetçe bir final takımı görünümünde Giresunspor. Hadi kazara olacağını zannetmiyorum. E, direkt bir veya ikinci sıradan Giresunspor'un Süper Lig'e çıkacağını düşünüyorum bu saatten sonra. E, kazara playoff'a kaldığını düşünelim. Playoff'a katılacak olan takımlar arasında da yani e, şu altı yedi e, takımın arasında Giresunspor en çok final e, oynamaya müsait olan bir kadro yapısına ve taktik yapıya bağlı bir takım. Yani playoff'tan e, playoff oynayacak olsa Giresunspor orada çıkmanın en büyük adayı diyebilirim Giresunspor'a. Tabii e, haftaya e, Adana Demirspor'la karşılaşacaklar. Bu maça e, biraz daha farklı bir yapıyla e, daha sezonun genelinde oynanan e, futbolla doğru orantılı bir e, kadro yapısı ve taktik yapıyla çıkacağını düşünüyorum ben Giresunspor'un. Biraz daha kontrollü oynayacaklarını düşünüyorum ki yenilmemek aslında bir galibiyete eşit olacaktır muhtemelen. E, tabii burada Adana Demirspor'un gelecek hafta e, puan kaybetmesi demek yarıştan e, kopuyor olmasını e, demek olacak. Burada çıkacak herhangi bir sonucun bugün yarın Samsunspor eğer kazanırsa, bu hafta kazanırsa Samsunspor e, herhangi bir sonucun işte Giresunspor galip gelse de Adana Demirspor galip gelse de veya iki takım beraber e, kalmış olsa da bu sefer en büyük avantajlı çıkacak takım e, Samsunspor olacaktır gelecek hafta. Yani şu anda Giresunspor'un her şey elinde. E, kendi göbeğini kendi kesecek vaziyette. E, puan farkı var. E, kafalar daha rahat ve gerçekten de e, gol sevincinden sonra da gördük. İkinci gol sevincinden sonra da bir takım bütünlüğü var. Hani bu, burada detaylarda gizlidir aslında takımın başarısı. E, gol sevincinde hocaya gidiyorlarsa, kulübede e, kulübeye koşuyorsa futbolcular, hani taraftar olduğu zaman bazen taraftara giden futbolcu e, daha romantizmciler tarafından e, candır denilir. Hani taraftara koşan futbolcu golden sonra ama gerçekten de takımsal halde kulübeye doğru koşan futbolcuların olduğu bir takımda başarısız olma ihtimali çok düşük geliyor bana göre. Ve bu yüzden de Keçiören, e, Giresunspor'un e, başarılı olacağını ve üst lige e, artık çıkacağını düşünüyorum ben.
Peki, şimdi bir konu var. E, maçları konuştuk. Şimdi birazdan Adana Demir e, Altınordu maçını da konuşacağız ama e, bu e, futbolcuların oruç tutmasıyla alakalı e, gösteriş olduğunu söyleyenler var. Şimdi arkadaşlar, e, yani dini olarak e, kimseye e, biz burada fetva herhangi bir şey veremeyiz. Ama insanlara e, saygı duymayı da öğrenmemiz lazım. E, şimdi o oyuncu orada e, oruç tuttuğu zaman orucunu açmak zorunda. Mecbur. Yani e, saha içinde bir şekilde çünkü susuyorlar. E, bu adamlar e, susuzluklarını gidermek zorundalar. E, ve yani ne düşüncesi olursa olsun e, oruç tutan, tutmayan, Müslüman olan, olmayan bütün herkese bizlerin saygı duyması gerekiyor.
Niye oruç tutmuyorsun diye de biz kimseyi yargılayamayız. E, niye oruç tutuyorsun diye de. Ve bu yüzden de insanlara şov yapıyorsun gibi yaklaşmak, futbolculara şov yapıyorlar gibi yaklaşmak doğru değil. Lütfen e, bu konuda biraz daha e, dikkatli olalım ve insanlara ön yargılı yaklaşmayalım. Özellikle söylüyorum. E, umarız e, dikkate alınır. Çünkü kimsenin e, inancı bizi ilgilendirmiyor. Bu arada e, tüm Müslüman aleminde e, Ramazan'ı mübarek olsun. E, orucun ilk günde oynanan maçtan sonra. İbrahim abi bir yerlere gitti. Şimdi ben yerleri değiştirdim, düzenledim. İbrahim abi hayırdır?
Şimdi geldi. <laughs>
Şarjı bitiyor, arama mı geldi?
Arama geldi. <laughs>
Peki. Ee, Altınordu e, Adana Demir karşılaşmasına geçelim. Adana Demir bugün çok kritik bir galibiyet aldı. Ee, geçtiğimiz hafta yine e, Akhisar deplasmanından aldığı galibiyetten sonra iki hafta üstü deplasmanı vardı. E, Giresunspor maçı öncesi çok önemli bir galibiyet aldı. E, Pa Dibba yine e, kilidi, düğümü erken çözmeye e, devam ediyor. E, Utku sen nasıl değerlendirirsin? Altınordu'nun kalan maçlarında söyleyecek olursam e, Giresun, Tuzla, Balıkesir, Menemen.
Ee, ya açıkçası
Yani şimdi Giresun üç saha, Tuzla deplasman, Balıkesir iç saha, Menemen deplasman.
yani Altınordu bana göre e, bu son iki maçı kaybederek büyük bir fırsat tepti. E, şu e, kaybettiği Keçiörengücü ve Adana Demir maçlarını kazansaydı şu an ikinci Altınordu'ydu. E, maç fazlasıyla olacaktı ama e, şu an Adana Demirspor'un yerinde olacaktı ve Samsunspor'un e, en ufak bir hatasında e, Altınordu ikinci sırada e, son dört haftaya girecekti. Ama geçtiğimiz hafta e, bir kaybedilen e, beş üçlük bir maç. E, bu hafta kaybedilen bir sıfırlık Adana Demir maçı. E, yani Altınordu Eskişehir maçında üç gol yemişti. Sonra beş gol yedi. E, biraz savunma olarak sıkıntılar yaşıyor gibi. E, ben öyle düşünüyorum. Yani hücum olarak hep çok beğendik Altınordu'yu. Yani kendi adıma e, öyle söyleyeyim. Ama bugün e, gol atamadılar. Adana Demirspor'da Samet Aybaba'nın gelişinden sonra gerçekten e, iyi bir savunma yapan e, bir takım haline geldi. E, çok gol yemiyorlar. E, Adana Demirspor için e, hep şunu söylüyorum. E, o maç yaşandığından beri Eskişehir beraberliği. E, yani o maçta kaybedilen iki puanı e, arayacak gibi duruyor Adana Demirspor. Eğer Samsunspor bir hata yapmazsa. Çünkü o iki puan şu an olsaydı e, hiç maç fazlasıyla ikinci diye bahsetmeyecektik Adana Demirspor'dan. Direkt ikinci diye bahsedecektik. E, yani e, o maçta yaşadığı sürpriz puan kaybını e, rakibinin yaşamasını bekleyecek şu an. E, yapacak bir şey yok. E, kazanıyor da maçlarını. E, o maça takılı kalmamış oyuncular da, teknik ekip de. E, çünkü o maç biraz travmatik bir maçtı. E, son dakikada Eskişehir beraberliği sonrası tekrar toparlanıp e, galibiyetlerle devam etmek önemli bir iş.
E, kutlamak gerekiyor e, Samet Aybaba'yı. Gerçekten iyi bir iş çıkardı. E, hani Samet Aybaba gelmeden e, tahmin ediyorum hiç kimse Adana Demirspor ilk ikide olur diye düşünmüyordu. Ama şu an baktığımız zaman Adana Demirspor son haftaya kadar muhtemelen e, ilk iki yarışının içinde olacak. E, ve belki de ilk ikiden Süper Lig'e çıkacak. E, gerçekten tebrik etmek gerekiyor tekrar bu yarışa ortak e, edildiği için e, Samet Aybaba tarafından. E, Altınordu da e, şu son iki maçı kaybederek e, yani ilk iki şansı kalmadı e, bana göre artık. E, yani hatta geçen hafta
dokuz puan gerisinde şu an lider Giresunspor'un.
evet hatta hani e, geçen hafta kaybettiğinde e, de o ihtimal e, ortadan kalkmış gibiydi. Bu haftaki mağlubiyetle de e, artık belirli oldu gibi e, bir durum. E, yani onlar playoff'a odaklanmaları gerekiyor. Bir sürpriz playoff dışında kalmaları e, gerçekten çok enteresan olur. Çünkü Altınordu daha önce defalarca playoff'un kapısına geldi geldi e, ve kalamamıştı. E, bu artık hani e, kulübün e, bir şekilde en azından üst lige çıkamasa bile playoff'un içinde olması da e, önemli. İsmini orada geçirmek önemli. E, bence hak ediyorlar da e, playoff'ta olmayı. E, hatta yani e, genç oyuncularla oynamaları, Enis Destan gibi, işte Yusufcan Esendemir, Rahmi Salih Kaya, e, hem yarışmacılar hem yetiştiriciler, e, yani gerçekten yürekten kutluyorum Altınordu'yu. E, yolları açık olsun onların da. Başarılar diliyorum hem Adana Demirspor'a hem Altınordu'ya. Böyle noktalayayım.
Peki, e, ben Altınordu'nun e, playoff'un içinde yer alacağını düşünüyorum. E, ama e, yani bundan sonraki karşılaşmalarda tabii benim kafamdaki o puanları alması gerekiyor. E, alacağı puanlarla yer alacağını düşünüyorum. E, sen neler söylersin e, İbrahim abi, e, Adana Demir ve Altınordu ile alakalı?
E, Altınordu, Altınordu ve e, Adana Demirspor'un içinde olduğu bir yarış var sonuçta. İkisi için de çok önemli bir maçtı bu maç. Tabii Adana Demirspor'un biraz daha lideri kovalıyor olması onları bir adım daha öne çıkardı bu maçta. E, tabii Altınordu biraz daha Adana Demirspor'a göre e, daha tecrübesiz bir takım. Bu tecrübesizliğinde kurbanı oldu diyebiliriz Altınordu için. E, yani Adana Demirspor'un kadro kalitesine baktığımız zaman e, ligin birkaç tane e, kadrosu kuvvetli olan takımlardan bir tanesi. Yani çıktığı her maçta favori gösterilen takımlardan bir tanesi ki son dönemlerde almış olduğu sonuçlar Samet, Samet Aybaba ile birlikte e, gerçekten takdire şayan bir durum. E, orada sizin de bahsettiğiniz gibi e, eski Eski, Eskişehirspor beraberliği e, onlar için de büyük bir yara, yara oldu. Hani o maçta
Altınordu'nun çok özür dilerim adı. Adana Demir'in bu tarz çok maçları var. Elinden kaçırdığı.
e, var. E, var. E, Adana Demirspor e, hem playoff'larda geçmiş dönemlerde baktığımız zaman e, gerekse de final maçlarında bu son noktayı koyamayan bir takım. Yani baktığımız zaman kağıt üzerinde e, belki de farka gidebileceği maçta e, puan kaptırarak büyük bir yara aldı. Tabii e, telafi edilmesi zor bir e, puanlar bunlar. Çünkü son dört beş haftaya girerken çok hayati puanlar anlamını taşıyor. Dolayısıyla e, ama buradan çok fazla etkilenmeden yine kazanmaya devam ediyor e, Adana Demirspor. E, ben şunu söylemek istiyorum Adana Demirspor'la alakalı. Baktığımız zaman e, kadro kalitesi olarak ve tecrübeli e, futbolcular e, açısından baktığımız zaman gerçekten iyi bir kadro kurulumu var ve e, orta alanda Gökhan İnler'in biraz daha ağırlık koymaya başlamasıyla birlikte Adana Demirspor'da çarklar daha iyi dönmeye başladı diyebilirim. Hasan Kılıç'la birlikte. Orada e, yani yukarıdaki takımlara baktığımız zaman en iyi orta göbek diyebiliriz. Gökhan İnler ve Hasan Kılıç için hem skor anlamında hem de tecrübe anlamında Adana Demirspor'a çok büyük fark katıyor.
Sinan Kurt'u da ekleyebiliriz abi hatta.
Sinan, Sinan Kurt'u da ekleyebiliriz aynen. E, yani gerçekten e, orta alan olarak baktığımız zaman çok büyük bir e, tecrübe ve e, çok büyük bir kalite kokuyor Adana Demirspor'da. Tabii bazen forvet anlamında bazen eksiklikleri olabiliyor. E, kendi içsel problemleri de buna ekstradan e, olumsuz sonuçlar doğurabiliyor. E, hani bu saatten sonra Adana Demirspor'un yapması gereken e, eğer birinci ve ikinci sıradan çıkması gerekiyorsa bütün maçlarını yenecek dört maçında ve rakiplerin sonuçlarına bakacak. Başka da yapacağı herhangi bir şey yok. Çünkü Giresunspor ve Samsunspor gibi puan avantajı şu anda kendi elinde değil. Yani kendi göbeğini kendisi kesemeyecek. Tabii ki Giresunspor ve Adana Demirspor'un oynayacağı maç tam bir final niteliğinde. Adana Demirspor bu maçı kazanırsa e, belki psikolojik olarak da rakiplerinin önüne geçmiş olacak. E, ama o maçtan beraberlik çıkması durumunda ise e, playoff kapıları sanki biraz daha açılacak gibi duruyor.
Samsun'a, tamamıyla Samsun'a odaklanacak artık.
Sa- aynen öyle. E, Altınordu açısından baktığımız zaman da işlere ben e, sizin gibi pek düşünemiyorum. Çünkü Altınordu biraz daha genç bir takım olması münasebetiyle ki e, sezon içinde yapmış oldukları mücadele gerçekten çok iyiydi. Yani e, bu kadar yaş ortalaması düşük bir takımın e, üst taraftar oynaması ve yıllardır playoff'ların hemen e, e, kapısından dönmesi, kapısından dönmesi, yedinci sekizinci sırada bitirmesi Altınordu için e, büyük bir e, Yani prestij aslında.
Ardından.
Tabii bu prestiji e, bu yıl playoff'larla taçlandırabilir ama ben e, Keçiörengücü'nün oyun olarak e, ve mantalite olarak bir adım daha önde görüyorum. E, ve ilk yedi takımdan baktığımız zaman hangisi ilk altının dışında e, kalmaya yakın diye sorarsanız ben Altınordu derim. E, yani Altınordu'nun sanki playoff dışında kalacak e, gibi bir havası var bence. Ama dediğim gibi sezon içerisinde ve e,
Çok yaşa.
Teşekkür ederim.
önceki yıllardaki e, mücadelesine baktığım zaman Altınordu'nun e, kalitesi, Altınordu'nun mücadelesi takdire şayan. E, yani bunu biraz önce Keçiören'le ilgili de çok konuşmadım ama Keçiören'in e, almış olduğu mağlubiyet çok fazla yara açmayacaktır diye düşünüyorum. Bence playoff'u yine kovalayacak Keçiören.
Keçiörengücü, e, Altınordu, Adana Demir üç takım da Balıkesirspor'la maç yapacak. üç takım da Tuzla Spor'la maç yapacak. E, bu üç takımın e, oynayacağı Tuzla ve Balıkesir, özellikle Balıkesir e, maçları e, sanki biraz daha böyle e, bu iki takım belirleyecekmiş gibi duruyor. Şampiyonu da, playoff'u da e, bu iki takım belirleyecekmiş gibi duruyor. Bakalım göreceğiz e, neler olacak. E, bugünlük yayınımızı noktalıyoruz. Cumartesi günü akşam e, Giresunspor, e, Adana Demirspor, Giresunspor karşılaşmasını e, konuşmak için yine yayında olacağız arkadaşlar. Ramazan boyunca biliyorsunuz geçtiğimiz seneki Ramazan'ı hatırlarsınız. Benim e, alt ligler hesabından yaptığım canlı yayınlarla geçirmiştik. Bu sene de yine sizlerin arasında olacağız. E, aynı zamanda e, tekrardan yineliyorum arkadaşlar. E, alt ligler Twitter ve Instagram hesabından canlı yayınlarımız devam edecek. E, Instagram tarafında e, görüntülü olarak, e, Twitter tarafında da e, sesli olarak e, yayınlara devam edeceğiz. E, değerlendirmelere devam edeceğiz. Bunun da zaten gerekli bilgilendirmesini sosyal medya hesaplarımızda yaparız. Bizi oralardan da takip edebilirsiniz. Bu yayınları da paylaşıp bizlere destek olabilirsiniz. İbrahim abi, Utku çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum herkese.
Görüşmek üzere.